Biliyorsunuz sevgili Nagehan ve Farid arasında bazı sorunlar vardı. Bakalım aşabildiler mi sorunlarını? Çağıralım çiftimizi efendim. Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Nagehan gördün mü?
Bir dakika hediyesini vereyim. Al.
Aferin Farid. Bravo, güzel hareket. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla. Dün,
Güzel bir şey yaptın. Nagehan da hoşuna gitti galiba.
Evet.
Konuştunuz mu dün bakayım Farid? Biraz seninle konuşacağım önce.
dün, dün konuştuk abla.
Hı.
Ya ben de çok üzgünüm. Şey, bir de gülüyorum ya hep. Sinirleniyor, ben gülüyorum. Nasıl diyeyim size, benim yapım öyle.
Hı hı hı.
İçimde acıyı içimde çekerim ama yüzümde ifade etmem.
Ben anladım, evet, dün söylemiştim zaten. Bazı insanlar öyle ifade eder duygularını.
Çok üzüldüm yani, pişmanım Nagehan'ı kırdığım için.
Pişmanım kırdığım için diyor Nagehan.
Evet Zuhal abla, biz buradan çıktıktan sonra tabii gerginliğimiz ruhsal olarak da yansıyor.
Tabii.
Ee, ve insanlar bu durumu çok değerlendirmeye çalıştı. Şimdi ben burada dedim ya sosyal medya krizi diye bir olay çıktı.
Evet.
Sosyal medyada herkes artık ya Farid'in eski sevgilisi oldu, ya Farid'in eski konuştuğu kız oldu.
Aa.
Herkes tabii benim bu duygusallığımdan, kafa karışıklığımdan yararlanmaya çalıştı maalesef ki. Ama yok, işte ben de dün düşündüm ve dün oturup bayağı konuştuk gecede.
Sevindirmeyin onları. Güzel.
Ben bir ara gene kötü oldum, kendisiyle konuşmak istedim, yanıma geldi gece.
Hmm.
Evet. Ee, ve ben Farid'i burada zaten sevdiğimi söylemiştim. Ben Farid'in beni sevdiğini biliyorum. Ama işte duygularını yansıtamıyor, bana hissettiremiyor. Ben bunu hissettirmesini istemiştim aslında. Hani o sosyal medya biraz evet bahanem oldu. Çünkü son patlama noktam aslında o oldu. Ben hani o e, bana kötü davranıyor falan diye asla yansıtmak istemedim. Farid'in hayatında başka bir insan olmadığını da biliyorum.
Evet, evet.
Sadece çok olaylar üst üste geldiği için bir de yansıtamadığı için ben öyle bir patlama noktası yaşadım. Ee, o yüzden öyle oldu. Ama biz dün konuştuk ve her şeyi halledebildiğimizi gördük.
Harika, güzel haber. Ben de buna çok sevindim.
Gel, siz çok tatlı bir çiftsiniz ve hani birbirinizi sevdiğinizi biliyorum. Dün de söylemiştim. Yani bunlar evet belli ki başka bir şeylere kızmışsın, üzülmüşsün. O artık işte iceberg'in görünen yüzüydü belki de.
Evet.
Ama hani konuşmadan hiçbir şey çözülmez. Konuşmanıza sevindim, çözmenize sevindim. Gene olacaktır sorunlar ama yani bunları aşabilirsiniz, çözebilirsiniz konuşarak.
Ya bundan sonra olacak tabii ki de olacaktır. Hiçbir ilişki kavgası olmaz.
Elbette her zaman evlendikten sonra da olacak yani.
Kesinlikle. Ama ben şunu gördüm. Ee, dün Farid'in buradaki hareketle beni biraz çıldırtmıştı ama dışarıda çıktığımda konuştuktan sonra aslında nasıl neyi ifade edebileceğini daha fazla gördüm. Demek ki e, böyle bir patlama noktası yaşamamız gerekiyormuş ki o da içindekileri döktü aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve insanların gerçekten bizim ayrılmamızı beklediğini gördüm. Çoğu ayrıldılar işte ama uzatıyorlar işte benim bahanem gibi gördüklerini söyledi. Kesinlikle böyle bir şey yok. Ben zaten buraya çıktığımda Farid'i sevdiğimi söylemiştim.
Kesinlikle.
Ayrılık düşünmediğimi de söyledim. Bizim aramızda ayrılık kelimesi geçmedi de.
Geçmesin de inşallah bundan sonra da. Ee, sizi biz böyle seviyoruz. Siz de birbirinizi seviyorsunuz.
Abi bir tane de hediyem var.
Hediyen var.
Evet.
Aa, nerede? Hediye de getirmiş. Böyle de gönlünü alırım sevdiceğimin diyor. Evet.
Zuhal Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim, söyle Murat amcacığım.
Kızım bak, insanların sözlerine bakmayacaksınız. Kendi huzurunuzu yaşamak için size söylenen bazı kötü kelimeler ve sizi birbirinizden koparacak, ayıracak şeyleri duymayacaksınız, kafayı da takmayacaksınız.
Bravo. İşte bu. Doğru. Alalım hediye yani neymiş bakalım. Ha.
Bildiğin gibi gelinlik çiçeği, İnşallah yakında da gelinliğini giyindireceğim.
Ay. Gelin çiçeği de gelmiş. Hadi bakalım.
Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar.